Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ee, temel kavramlar ünitesindeyiz. on dördüncü test ebob ekok iki. iki veya daha fazla doğal sayıdan her birine tam bölünebilen en küçük doğal sayı, e, doğal sayıya bu sayıların en küçük ortak katı denir. Dikkat et, kat. X y'den küçük olsun. Bu ikisinin ortak ekoku z ise dikkat et, katı. O zaman ne demektir? X de z'yi tam bölüyor, y de z bölüyor. Y, z'yi tam bölüyor. Hiçbir zaman e, X n'nin ekokunu buldun ya. Yani ne demek? Katı z. O zaman z bunların hepsinden büyük. En fazla ne olabilir? Eşit olabilir. Mesela otuz ile otuzun en küçük ortak katı otuzdur. Eşit olabilir. Ama ekoklarını, ekok değerlerini geçemez sayılar. Şimdi sayılar asal çarpanlarına ayrılmış olarak verildiğinde ekok bulunurken aynı olanların üstü büyük olanlar ve farklı olan tüm asal çarpanlar yazılır. Şimdi bunu hiç kafana takma. Sonradan net şekilde anlatacağım. Ve kuralla bunu uygulayacağız bayağı. İki sayı var A, B, B. Bu sayıların önce EBOB'unu bul. Sonra ekokunu bul. Ekokla EBOB'un çarpımı bunların kendi çarpımlarına eşittir. Tamam mı? Ekok, X, Y'nin ekoku Z ise ne demiştik? Ee, Y, X ve Y, yani bu ikisi Z'yi tam böler. Z bunları katı çünkü. Aralarında bunu da çok kullanacağız. Aralarında asal iki sayının ekoku çarpımlarına eşit. üç ve beş sadeleşmeyen iki sayının ekoku çarpımlarıdır. Biri diğerinin tam katı olan doğal sayılarda büyük olan ekoktur. Mesela on sekiz, otuz altı bu bunun katıysa, biri diğerinin katıysa ekok büyük olandır. Soruların üzerinde daha çok net göreceğiz. Şimdi iki sayının ekoku bulunurken şu mantıkla ilerliyoruz. yirmi dört, otuz altı. Çizgiyi çek. En küçük asal sayıdan başla yazmaya. iki, ikiye bölündü on iki, ikiye bölündü on sekiz. Ortak bölüyorsa daire için al. Ya da yıldız at, bir şey yap. Bir daha ikiye bölünüyor ikisi de. İkisini de bölmesi lazım. İlk önce yaptıklarımın. altı, ikiye böl dokuz. Sonra ikiye bölündü. ikiye biri bölünüyor. Diğeri bölünmüyor. O zaman boş bırak. Sonra ikiye bölünen kalmadığı için sıradaki asal üçe bölerim. bir, üç, ikisini bölmüyor. üçe böldüm. bir. Şimdi ekok bulunurken hepsi çarpılır. Ebob bulunurken ikisini de bölenler. Biz önceki testlerde öğrenmiştik. Ebob ikisini de bölenler iki kere ikiden dört. Ekok nedir arkadaşlar? Hepsinin çarpımıdır. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört. üç ile çarptım mı? Buraya da yazalım. yetmiş iki bulunur. Bir Edirne. E, ardışık iki tek doğal sayı. Şöyle düşün. iki x artı bir bir de iki x artı üç. Ardışık iki tek, tek doğal sayının EBOB'u daima birdir. Ekokları da her ardışık tek sayı üç ne beş, on yedi ne on dokuz ve hepsinde olduğu gibi aralarında asal olacak. Aralarında asal olan iki sayının ekoku da çarpımlarıdır. Eşittir yüz kırk dört. Tamam mı? Bunu karşıya at. X çarpı Y eşittir yüz kırk üç. Şimdi dikkat et. Ardışık iki doğal sayının çarpımı yüz kırk üç ise bu on bir ile on üç olur arkadaşlar. Toplamlarda on bir ile on üç topladım mı ne yapar? yirmi dört yapıyor. iki Ceyhan.
Ardışık çift doğal sayılar. iki x ve iki x artı iki. A ve B. A bu olsun, B bu olsun. EBOB ortak bölen sayılar. Şöyle de yapabilirsin. A iki x, B de iki x artı iki. iki parantezinde x artı bir. Her ikisini ikiye bölerim. X kaldı. X artı bir kaldı. İkisini de böldüğü için böyle yapıyorum. E, ardışık iki sayı üç, dört, sekiz, dokuz gibi. Hiçbir asaldır aralarında. İlk önce x'e bölerim, bu bir, bu x artı bir. Tekini böldü. X artı bire bölerim bir. EBOB nedir? İkisini de bölen. Bak burada böldüm. Daire açını aldım iki. Ekok nedir? Hepsinin çarpımıdır. iki çarpı x çarpı x artı bir eşittir seksen altı. Bunu karşıya eksi iki olarak atarsan iki çarpı x çarpı x artı bir eşittir seksen dört. İki tarafı ikiye böleyim pratik olarak. ikiye böldüm. seksen dördü de ikiye böldüm. kırk iki bak. Ardışık iki sayının x ile x artı birin çarpımı kırk iki ise altı ile yedidir. X altı çıktı. Şimdi neyi soruyor? A artı B. A, A nedir? iki x yani on iki. B de onun ardışık olduğu için iki fazlası on dört. Toplamları yirmi altıya götürür beni. üç Denizli. Şöyle yapalım. dörde gelelim. İşte orada atladığım konunun özeti kısmında atladığım soru bu. Sayılar asal çarpanlarına ayrılacak. Yani bir şeylerin üst sayıların çarpımı ve tabanlar asal olacak. Çok şaşırtma göreceksin sorularda. Tabanlar asal mı? iki, üç, iki, üç, beş tamam. O zaman ekoku nasıl bulunur? Şöyle. İkisinde ortak mı? İki tabanlara bakıyorum ilk önce. Ortak mı? iki yazarım. Ortaksa yazdım. Kuvveti büyük olan alırım ekokta. EBOB'da büyük, küçük olandı. Büyük çarpı. Üçler ortak. Kuvveti büyük olan bunun bir, bunun dört. dördü alırım. Beşler ortak değil. Ortak olanların, ortak olmayanların pardon, kendisini direkt yazarım. Tamam. Bunun ekoku bu. E burada veriliyor zaten. Yanında yazıyor. iki üzeri A, üç üzeri B çarpı beş üzeri C. E, iki üzeri A, iki üzeri yedi. A buradan yedi çıktı. üç üzeri B, üç üzeri dört ise üstler eşit olmak zorunda. B dört. beş üzeri C, beş üzeri iki ise bu da iki. iki, dört, altı, yedi daha on üç aranılan cevap olur. dört Edirne. A, B, C pozitif tam sayılarda verilenlere göre A, B, C'nin toplamı en az ne olur? Arkadaşlar aralarında asal sayıların çarpımları ekokuna eşittir. Kuralı gereğince otuz nedir? Ya en fazla ne olur deseydi bana otuzun, otuzun ve otuzun birbirine farklı dememiş. Ekoku otuz olur. Toplamları da doksan olur diyecektim. En az da şöyle düşünüyorum. otuz nedir? iki çarpı üç çarpı beş. iki, üç, beş aralarında asaldır. E güzel. Çarpımları da otuzdur. Aralarında asal olduğu için ekok çarpımlarına eşittir. En az değeri budur. Topladığım zaman iki, üç daha beş, beş daha on bulunur. beş Adana.
Güzel. A B C birbirinden farklı doğal sayılardır. Buna göre olduğuna göre A B C'nin toplamı en az ne olur? Şimdi bir tanesi on iki olsun. Zaten ekok değerini geçemez bölenler. Bu on iki. Sonra birbirinden farklı diyor, bir daha on iki alamam. on ikiyi bölen en büyük sayı altı. Sonra bölen en büyük sayı dörttür. Toplamda ne olur? on iki, on sekiz, dört da yirmi iki bulunur. altı Denizli. Şimdi yorum yapacağız. Bu tarz soruları görmüş olsam bile burada ufak bir sazanlama var. Dikkat et. Aşağıda her biri pardon aşağıda her bir mavi renkli karesel bölgenin alanı on altı santimetre kare ve her bir sarı renkli dikdörtgensel bölgenin alanı yirmi santimetre karedir. Mavi renkli karesel bölgenin bir kenar uzunluğu santim cinsinden sarı renkli dikdörtgensel bölgenin kısa kenar uzunluğuna eşittir. Her bir kare ve dikdörtgen üst üste gelmeyecek ve aralarında hiç boşluk kalmayacak şekilde yan yana dizilerek yukarıdaki gibi dikkat kare bir zemin elde ediyor. Yani bura buraya eşit, buraya buraya eşit, dört kenarın eşitliğinden yola çıkıyor zaten. E güzel. Buna göre kaplanan e, zeminin çevre uzunluğu. Bir defa ilk bilgim. Mavi bölgenin karesel bölgenin alanı on altı. Bir karenin alanı bir kenarının karesidir. Bir kenarı demek ki bunların dörtmüş ki karesi on altı alan yapsın. Dikkat edin, mavi renkli karesel bölgenin bir kenar uzunluğu yani dört eşitmiş. Ee, sarı renkli dikdörtgensel bölgenin kısa kenarına buraya eşit. O zaman burada dörttür. Uyanık ol. Sarı bölge dikdörtgen şeklinde bir bölge. Alan nedir? Kısa kenarla uzun kenarının çarpımıdır. yirmiymiş alan. O zaman burada beş. Şimdi dikkat et. Burası beş. Uzun kenarı. Burası o zaman beşin bir katı. Buraya bakıyorum. İşte burada çok çok dikkat et. Yanılabilirsin. dört, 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 dört. Hep dördün katı deme. Neden? Bir sarı bir mavi gitmiş. Sarıda da bitseydi dördün katı olacaktı. Ama şöyle düşün. Bir sarı bir mavi sekizdir. sekiz, sekiz, sekiz. Burada sekizin katı olacak. Burada sekizin katı. E karenin bir kenarlarıydı bu. Burada karenin bir kenarı burada. O zaman karenin bir kenarı hem sekizin hem beşin bir katı. Değil mi? sekiz ile beşin sonsuz katı var. En küçük değerler için en küçük katını alırım. sekiz ile beşin en küçük ortak katı. Hiç şey yapmaya gerek yok tabloya. Aralarına asal sayıların ekokudur. Çarpımlarıdır. O zaman bir kenarı en az kırk santim olur. Öyle değil mi? Evet. Çevresi o zaman yüz altmış santim. Ama metre cinsinden soruyor. yüze bölerim. Gitti. on altıyı ona böldüm mü de bir virgül altı benim aradığım cevap olur. Ceyhan. Güzel. Şimdi şöyle yapalım. A B C sayma sayılarının asal çarpanlarına ayrılma şekli gösterilmiş falan falan. Şimdi dikkat et. Nerede bir örnek verelim. Bak, A ikiye bölünmüş. A ikiye bölünmeyen bir sayı olsaydı A diye kalırdı. Demek ki A ikiye bölünüyor. Bak D ikiye bölünmüş değişmiş. Değişen bölünüyor demektir. F ikiye bölmüşüm G hep bölünüyor demektir. O zaman tersten gideyim. bir üçe bölmüşüm. G'yi üçe bölmüşüm. bir ise G üçtür. F'yi ikiye bölmüşüm üç ise F altıdır. D'yi ikiye bölmüşüm altı ise D on ikidir. A'yı ikiye bölmüşüm on iki ise A yirmi dörttür. A yerine yirmi dördü yazarım. Gelirim. Değişmezse aynıdır. Şimdi dikkat et.
H'yi beşe bölmüşüm bir olmuş. H o zaman beş. E'yi üçe bölmüşüm beş olmuş. O zaman E on beş. E aynen kalmış on beş. E aynen kalmış on beş. Aynı kalmamış demek ki bölünüyor. B'yi ikiye bölmüşüm on beş. B'de otuz çıkar. otuz önünde eksi var. Burada bakıyorum. K'yı beşe bölmüşüm bir. K beş. C'yi beşe bölmüşüm beş. O zaman C yirmi beş. C aynen yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş diye yukarı gitmiş. C de yirmi beş. E, kaç eder? E, kırk dokuz eder toplamı. otuzunu çıkardım mı da on dokuz aradığın cevap olur. sekiz Adana. Güzel yorum yapalım. EBOB otuz altı ve X. Yani bu sayıları bölen en büyük sayı on iki. O zaman bu sayılar otuz altı, on ikinin, on ikinin bir katı değil mi? Yani on iki çarpı üç. X de on iki çarpı A'dır. Şu yorumu yapacağız. A ile üç aralarında asal olacak demiştik. A ve üç aralarında asal. Tamam mı? X yerine ne demiştim? on iki A demiştim. Bak dikkat et. otuz altı ile on iki A sayısının ekokunu nasıl bulursun sen? İkisi de on ikiye on ikiye bölünüyor. on ikiye böldüm. Bu üç, bu A. Aralarında asal demiştim. O zaman bunlar ne olacak arkadaşlar? Sadeleşmez sayılar. Yani üçe böldüm mü bu bir, bu üçe bölünmez A. A'ya böldüm mü bir. Ekoku bunların çarpımıdır. otuz altı çarpı A'dır. Ekoku yetmiş ikiymiş. A ne çıktı? iki. Neyi soruyor? X'i soruyor. X on iki tane A. A da iki, on iki çarpı ikiden yirmi dört bulunur. dokuz Ceyhan. A ve B aralarında asal sayılardır. Tamam. Aralarında asal sayıların EBOB'u birdir. Artık bunu öğren. Ekoku da çarpımlarıdır. Eşittir yetmiş üç. O zaman ne oluyor? A çarpı B bunu karşıya atarsa yetmiş iki. E bu direkt gör aralarında asal yani sadeleşmeyen iki sayının çarpımları yetmiş iki ise ne olur arkadaşlar? bire yetmiş iki olabilir ya da sekize dokuz. Tabi yerle değiştirme halleri de olabilir. Tamam mı? Toplamları burada yetmiş üç. Burada da on yedi çıkar. E en küçük değerini soruyor sana. on yedi bulunur. on Bursa. T temel kavramlardan bunu artık alışmıştık. Ne demiştik? iki A üç B ise A çaprazdakinin bir katı, B de çaprazdaki sayının aynı katı. Bunlar aynı katı olacak. K, iki P ise iki, üç P. Şimdi şöyle düşün. A ile B'nin EBOB'unu ve ekokunu bulalım. A, A neydi? üç K. B de iki K. İkisini de K'ya bölersem bu üç, bu iki. İkisini de böldüm. ikiye böldüm üç, bir, üçe böldüm bir. Şimdi EBOB nedir? İkisini de bölen. Yani K artı. Ekok nedir? Hepsinin çarpımı iki kere üç altı. K ile çarptım altı K. Eşittir kırk iki. yedi K eşittir kırk iki ise K, K eşittir altı. Bunu bulduk. A artı B taraf tarafa topla. A artı B beş K. beş çarpı K'yı da altı bulmuştum. otuz aranılan cevap olur. on bir Adana.
Hemen on ikiye yol alalım. Fena büyüdü, olmadı. Ee, X, M, N, K pozitif tam sayı falan falan. Şimdi dikkat et. X neye eşit? onla bir şeyin çarpımı. onun katıymış. on ikinin ve on sekizin katı. O zaman bunların sonsuz tane katı vardır. onun, on ikinin ve on sekizin ortak katı olan sonsuz sayı. Ben en küçüğünü istiyorum. Katların en küçüğü ekok yani. on iki, on, on iki ve on sekizin ekoku. ikiye böldüm. beş, altı, dokuz. ikiye böldüm. beş, üç, dokuz. üçe böldüm. beş, bir, üç. üçe böldüm. bir, beş, bir. beşe böldüm. bir, bir, bir. Hepsinin çarpımı ekoktur. iki kere beş on zaten. iki kere üç altı, altıyı üç ile çarptım mı da on sekiz, yani yüz seksen ekok değeri bulunur. on iki Edirne. Bir kaptaki şekerler, şöyle yapalım. dörder, altışar ve sekizer sayıldığında her seferinde iki şeker artıyor. Kaptaki şeker sayısı iki yüz elliden fazla olduğuna göre en az kaçtır? Şimdi kaptaki şeker sayısına x dersem dörder dörder saydım. dört, A tane dörtlü saydım. Üstüne de iki tanesini eklersem şeker sayısına ulaşırım. Ya da altışarlı saydığımda altışarlı gruplar halinde B tane ayırdım. Altışarlı saydım. B tane altı saydım. Üstüne yine iki şeker artıyor. Şeker sayısını üstüne koyarak bulabilirim. Aynı mantıkla sekizerli sayıldığında da iki artıyor. Her taraftan iki çıkarırsam x eksi iki dört a eşittir altı b eşittir sekiz c. Şeker sayısı x'ti ya. Onun iki eksiği dördün altının ve sekizin katı. En küçük ortak katını bulayım. Çünkü en az değerden bahsediliyor burada. ikiye böldüm. iki, üç, dört. ikiye böldüm bir, üç, iki. ikiye böldüm üç, bir. Pardon, üç. Pardon yanlış yapmadım. üç, bir. üçe böldüm bir. iki kere iki dört. dört kere iki, sekiz, sekiz kere üç, yirmi dört. yirmi dördün bir katıymış bu x sayısı. Daha doğrusu x eksi iki sayısı yirmi dördün katı. E güzel. E, güzel. Karşıya atalım. X eşittir yirmi dört K artı iki. Şeker sayısı yirmi dördün katından iki fazla olacak. iki yüz elliden fazla olduğuna göre mesela on versem K yerine iki yüz kırk iki oluyor. Olmadı, iki yüz elliden fazla. O zaman K yerine on bir vereceksin. Ne olacak o zaman? iki yüz altmış dört, iki yüz altmış altı bulunur. on üç Edirne. Aynı mantık. Her taraftan bir çıkar. üç x eşittir beş y eşittir sekiz z.
O zaman ben biliyorum ki bu A sayısının bir eksiği üçün, beşin ve sekizin katı. Burada da bir pratiklik var. üç ve beş, üç, beş ve sekiz. Her biri ikişerli ikişerli aralarında asalsa ekok bunların çarpımıdır. üç kere beş, on beş, sekiz ne de çarptım mı yüz yirmi. Bu yüz yirminin bir katı. O zaman A sayım yüz yirminin katından bir fazla. Karşıya attım eksi biri. E burada da yorum. üç basamaklı en büyük sayı. Mesela yedi versen sekiz, sekiz versen dokuz yüz altmış. Evet, sekiz versem oluyor. dokuz versem artık e, bini geçiyor. üç basamaklı sayı olmaktan çıkıyor. sekiz versem sekiz kere yüz yirmi dokuz yüz altmış. biri de ekle. A'nın şöyle diyelim maksimum değeri dokuz yüz altmış bir olarak bulunuyor. on dört Ceyhan. Şimdi yorumlamaya geldi. Bak burada yorum sorusu güzel gayet. on beşinci sorumuz iki bin on altı L Y S'de çıkmış bir soru. A ve B pozitif tam sayıların en büyük ortak böleni tek, en küçük ortak katı ise çifttir. Buna göre hangisi daima tektir? Şimdi şöyle düşün. A B'nin neyi? EBOB'u diyelim. Tek. Ekoku çift. Yorum yap. Eğer senin şu A B sayılarının ikisi de çift olsaydı, mesela şöyle düşün. altı yine on iki gibi ya da on sekiz gibi. Tam katını vermeyeyim, özel örnek verdi demesinler. on altı yine yirmi gibi. iki çarpı bir şey, iki çarpı bir şey. Bunların EBOB'unu bulurken ikisinin ortak bölen iki olma, o ikisi de çift sayı olduğu için, ikisinde de birer tane iki olduğu için illa bunların EBOB'ları çift çıkar. O zaman EBOB'ları tekse ben diyorum ki illa ikisi, illa bir tanesi tek. Şöyle yazayım, not düşeyim. Birisi, daha doğrusu en az birisi, şurada yorum yapalım, yanlış yerde yorum yaptığımız düşünülmesin. Şuraya göre çıkarımımı yaptım. En az birisi tek. Tamam mı? Güzel. İkisinin çift olmadığı belli. Ee, ikisi çift olsa EBOB zaten çift çıkardı. Ekokunu bulduğumuz zaman şöyle düşünüyorum. En az birisi, ikisi tek olsa ne olur? Mesela on beş, beş ya da on beşini diyelim otuz beş. beşe böl, ekokunu buluyorum. üç, beşe böl yedi. üç, yedi. Bak ekoklar hep çarpım çıkıyor. Ne oluyor? Tek oluyor. O zaman bu sayılardan biri çift olacak ki ekok da çift olsun. O zaman ben diyorum ki birisi tek, birisi çift. Güzel. O zaman hangisi tektir diyor. E biri tek, biri çiftse çarpımlardan biri bile çift olduğundan sonuç çifttir. Tek olamaz. Bir gitti. İkinci öncüle geliyoruz. A artı B. E biri tek, biri çift. Ya da bu çift, bu tek. Fark etmez. Bir çiftle bir tekin toplamı daima tektir. Her zaman tektir. İki olacak. Ki olmadığı şıkkı da attım. üçe geliyorum.
A üzeri B. Bak tek üzeri çift. Hangisinin tek hangisinin çift olduğunu bilmiyorum ya. Tek üzeri çift tektir. Tamam güzel de çift üzeri tek olursa da çifttir. Her zaman diyemiyorum. Hangisi her zaman tek sayı eşittir? Yalnız iki. on beş Bursa. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.